Sağ sol ileri, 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 sağ sol ileri. Dominisco Tedesco. La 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 la. La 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 la. En büyük Fener. Her zaman, her yerde, en büyük Fener. Her zaman, her yerde, en büyük Fener.
Oley! Oley! Saadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran! Oley! Oley! Saadettin Saran!
Galatasaray'a mesaj. Korkmayın, titreyin. Fenerbahçe geliyor. Kadıköy eskisi gibi değil. Burada bizi 20 sene yenemediniz. Tekrar seriyi başlatacağız. Bu 40 sene olacak Allah'ın izniyle. Devam!
Burayı cehenneme çevirmemiz lazım. Burayı cehenneme çevirmemiz lazım. Buradan Galatasaray'ın çıkmaması lazım. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Oley! Oley! Saadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran! Oley! Oley! Saadettin Saran! Sol ileri! Sağ sol ileri! Sağ sol ileri! Sağ sol ileri! Sağ sol ileri!
Diyorum.
Hoş bulduk abi.
Cengiz abi, Fenerbahçe'den 3 puan.
Abi. Çok mutluyum abi. İnan olsun bugün var ya. Bugün tuttu tuttu. Allah'ım dualarım kabul oldu Allah'ım.
Her zaman, her yerde.
En büyük Fener! Her zaman, her yerde, en büyük Fener! Her zaman, her yerde, en büyük Fener! Oley! Oley! Saadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran!
Böyle gel.
Oley! Oley! Saadettin Saran!
Güvenlik.
Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran! Küfür yok bizde.
Bize çok küfür ediyorlar.
Küfür yok bizde.
Bize çok ediyorlar.
Fenerbahçe Cumhuriyet takımıdır. Küfür yok.
Bize çok küfür ediyorlar.
Küfür yok, küfür yok.
Bize çok küfür ediyorlar.
Cengiz abi, Fenerbahçe seni duydu. Sağ sol ileri gümbür gümbür gidiyor.
Abicim, ben bugün çok mutluyum. Buradan bir kişiye seslenmek istiyorum.
Buyurun.
Saadettin Saran, duy beni. Saadettin Saran, duy beni. Ben futbol adamıyım. Ben futbol adamıyım. Tadöskaya söyle. Öyle bir kadro çıkartacaksın ki. Bakın buradan taktik veriyorum.
Buyur abi.
Ben futbol adamıyım.
Doğru.
Orta sahaya İsmail Alvarez istiyorum. Evet. Fred istemiyorum. Bak.
Cezalı cezalı abi.
Sağ kanatta Mert Müldür istemiyorum. Bakın. Bakın bu Osimhen'e Benim gözümde bütün Türkiye konuşuyor. Osimhen, Osimhen. Vallahi billahi tillahi Osimhen'i ben Napoli'deyken, daha önceki takımındayken takip ediyorum. Ben futbol adamıyım. Bu Osimhen boş boş. Osimhen benim gözümde boş futbolcu. Bakın. Bizde Milan Skriniar var. Derbi maçında bak taktik veriyorum. Saadettin Saray, Saran, Tedesco duy beni. Bak ben futbol adamıyım. Defansımız bakın bu Osimhen'e adım attırmayın. Ben geçen derbide söyledim. Dedim ki bu Osimhen'i tutun. Sağ sol ileri, sağ sol ileri, sağ sol ileri, sağ sol ileri, sağ sol ileri. Ben burada büyük Fenerbahçe taraftarı için konuşuyorum. Ben futbol adamıyım. Bakın beni dinleyin. Lafımızı kesmeyin bir dakika. Bak lütfen rica ediyorum. Biz burada Galatasaray'ı yenmek istiyorsak lütfen sesimi kesmeyin. Ben futbol adamıyım. Ben dinleyin.
Gel gel.
Abi dur. Dur Engin alacağım.
Bir ay önce dedim. Başkanım dedim. Elini masaya vur dedim.
Evet.
Elini masaya vur dedim. Ne yaptı? Ne oldu? İleri abi, ileri ileri.
Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri. Sağ sol ileri.
Konuşacak çok şeyim var ama izahım var. Fenerbahçe'den daha büyük başarı bekliyorum abi. Daha başarı üstüne başarı bekliyorum abi.
İnşallah abi.
Sağ sol ileri!
Görüşürüz.
Sağ sol ileri! Sağ sol ileri!
Evet.
David hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Bugün çok güzel bir galibiyet aldık Kadıköy'de 10 numara. 4-2 yendik. Buradan Körfez'e selam. Kocaeli'ne. Selçuk İnan'a çok teşekkür ediyorum. Aklıyla kalbi çelişmediği için helal olsun. Galatasaraylı Selçuk gerekeni yaptı. Buradan Tedesco'ya da geldiği zamandan beri yüklendik. Hep beraber taraftar olarak hiç kimse güvenmedi. Ama adam sonuna kadar devam etti. Kimsenin sözüne kulak asmadı. Harika da futbol oynatıyor. İnşallah böyle Tedesco hocam. Kusura bakmasın, özür diliyorum. Ona da bir beste yazdım. Buradan hep beraber söyleyeceğiz. Gönlümüzün sultanı, derbilerin avcısı, Domenico Tedesco, gönlümüzün sultanı, derbilerin avcısı, Domenico Tedesco. La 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 la. Domenico Tedesco. La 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 la. La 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 la.
En son burada Galatasaray'a mesaj. Korkmayın, titreyin. Fenerbahçe geliyor. Kadıköy eskisi gibi değil. Burada bizi 20 sene yenemediniz. Tekrar seriyi başlatacağız. Bu 40 sene olacak Allah'ın izniyle. Devam!
Bakın bugünü herkes not etsin. Fenerbahçe bugün şampiyonluğunu ilan etmiştir. Bugünü herkes not etsin. Okan'ı da dört gözle bekliyoruz Kadıköy'e. Bu akşam Fenerbahçe şampiyon olmuştur. Herkes bunu not alsın.
9 Kasım 2025.
Galatasaray'ı dört gözle bekliyoruz.
Teşekkür.
Ben Stuttgart maçında söylemiştim. Fenerbahçe, Antep ve Beşiktaş maçını alacak demiştim. Bugün Fenerbahçe Kayseri maçını da aldı. Haftaya biz Rize. Burada Galatasaray'ı 3-1 yeneceğiz. Fenerbahçe var ya, yanıyorlar, geliyorlar. Okan geliyorlar.
Hocam herkes gibi çok iyimser olmuyorum. 10 yıldır hep mutluyduk. Hep böyle heyecanlıydık, hevesliydik. Bir heyecanımız vardı. Şampiyonuz diye geliyorduk. Ama hep hüsranlı bitiyordu. Taraftar erken havaya girdi. Son iki maça bakıyorum. Beşiktaş maçı ilk 25 dakika ezildik, gömüldük. 2 tane yedik. Ondan sonra 10 kişi kaldı rakip. Gittik attık 3 tane yendik. Hatta ikinci yarı gene top oynamadık biz. Rakip 10 kişi kalmış. Biz gene futbol oynayamadık. Bugün bakıyorsun rakip Kayserispor. Rakip Kayserispor. Yine 35 dakika pozisyona giremiyoruz. Eskaza bir rakibin uyuyakalmasından bir 2'ye 1 pas yapıyoruz. Asensio'nun golü, rakip açılıyor. Ama hala diyorum havaya girecek bir durum yok ortada. Oynanan futbol çok verimli değil. Ama biz istiyoruz, biz inançlıyız. Fakat hala da bir şeyler olmuş değil. Ben taraftarın ısrarla 10 senedir beklediğimiz şampiyonluğun yani erkenden havaya girmesinden çok memnun değilim. Israrla söylüyorum. Biraz daha sabır, biraz daha mutlu olmak için, eğlenmek için, şampiyonluk havasına girmek için biraz daha sabır, daha çok erken. Daha çok erken. Yani 3 puanda 5 puanda önde olsak oynanan futbol daha bunlar için verilmiş durumda değiliz. Biraz daha sabır, biraz daha beklemek lazım, öne geçmek lazım. Rakiplere korku salmak lazım. Kayseri bugün sana 2 tane gol atıyor. Üçüncüsü direkten dönüyor. O da olsa bir şeyler olacak. O yüzden yani erken havaya giriyoruz. Yine söylüyorum, erken havaya giriyoruz. Beşiktaş 10 kişi kalmış. 245 dakika ezemedin. 2-0 geri düştün ilk 25 dakika. Zagreb maçı. Ya son masajı yani daha erken lütfen taraftara sesleniyorum.
Var mı abi son mesaj? Sürem az.
Şampiyonluk havasına hemen erkenden girmesinler lütfen.
Ver baba mesajı. Hoş geldin.
Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün güzel bir galibiyetti.
Evet.
Yani galibiyetimizi
Dur Afşin dur.
taçlandıran Galatasaray'ın bu geceki mağlubiyetiydi. Daha öncesinde söylemiştim Galatasaray.
Seni duydular.
Galatasaray hiç kaybetmiyor diye. Vallahi Allah'a şükürler olsun. O gün bugünmüş. Bayağıdır bekliyorduk bu anı. Yani gerçekten erken havaya girmemek lazım. Yalnız şu oyunu Okan Buruk evinde izleyip korkmaya başlamıştır. Bir şekilde korkuları sarmıştır şu anda. Gerçekten Fenerbahçe, istediğimiz Fenerbahçe yavaş yavaş evriliyor. Yani işin sonunda Allah izin verirse Her şey için şu an için çok erken ama Fenerbahçe'nin gerçekten böyle bir kenetlenmeye ihtiyacı vardı. Vura vura kıra kıra devam edeceğiz Allah izin verirse. Buradan da şöyle bir bundan sonraki içerideki maç Galatasaray maçı.
Ne olur.
Galatasaray'ı burada yani abicim şöyle söyleyeyim, bizim taraftar şu an böyle vuracağız, kıracağız, patlatacağız, öyle bir şey yok. Yani rakibe de saygı göstermek lazım çünkü yani bazen gerçekçi olmak gerekiyor. Öyle ben şimdi buradan diyemem ki Galatasaray'ı içeride mahvederiz, parçalarız. Öyle bir şey yok abi.
Var mı son mesaj?
Son mesaj, ben burada bugün bir mesajımızı...
Ver bakalım son mesajı yakışıklı.
Hayatımda ilk defa Kadıköy'e geldim. Böyle bir kutlama olmadı. En büyük Fenerbahçe!
Teşekkür ederiz. Abi neler düşünüyorsun 3 puan?
Ya öncelikle şöyle söylüyorum. Geçen sene Jose Mourinho'yu öyle havada karada atıp tutuyorlardı. Yok o kadar kupası var vesaire falan. Destekliyorlardı. Bu sene Tedesco'yu hiçbir şey yapamaz diyorlardı ama o kadar kupası olan Mourinho'ya karşı Tedesco iki tane, sadece söylüyorum şu anda iki tane derbi aldı. Detay vermiyorum ve şu anda ligde mağlubiyeti yok. Ligde mağlup olmayan tek takım Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe bu Tedesco yönetiminde inşallah bu şekilde maç maç part part giderse mutlu sona ulaşacağını sanıyorum. Tamam, eksiklerimiz var mı? Var. Ama bunları da bütün maçlarda üstüne koyarak ve ara transferde de 2 ya da 3 tane transferle birlikte inşallah Lookman ve Charlotte olur. Bu ikisini de alırsak Fenerbahçe'nin önünü kimse tutamaz.
Dur bitirsin Avşi.
Ve önümüzdeki maçlarda ara transferlerde ve önümüzdeki iki hafta sonra Galatasaray burada Kadıköy'e geldiğinde de tamam, derbinin favorisi yoktur.
Avşi dur.
Galatasaray herkes favori gösteriyor ama tamam yani o Avrupa'da kazayla kötü Liverpool'u, kötü Ajax'ı yenmeye benzemez. Fenerbahçe en kötü haliyle Galatasaray'ı burada darmadağın etmiş durumda. Onun için öldü dediniz Fenerbahçe size çıkıp cenaze namazınızı kıldırır. Bu Fenerbahçe'den kork.
Çok teşekkürler. Yakışıklı ver mesajını. Neler düşünüyorsun 3 puan?
4-4'lük bir maç oldu. 4-2 kazandık. Çok mutluyum. 2 ayda bir maçlara geliyorum. Fenerbahçe için geliyorum, burada bağırıyorum. Şey yapıyorum. Ama bak stat'takiler, kale arkasındakiler. Ben baktım Real Madrid hangi maçtı? Vallecano maçını izliyorlar. Maç kolikten bakıyorlar. Böyle bir şey olmaz. Herkesin bağırması lazım. Bir de bir şey diyeyim mi?
Buyur.
Bu 1 Aralık'ta Okan Buruk bu stada nasıl gelecek? Okan Buruk bu stada nasıl gelecek? Bir şey diyeyim mi? Fenerbahçe benim 1 Aralık'ta doğum günüm. Fenerbahçelilere söylüyorum. Burayı cehenneme çevirmemiz lazım. Burayı cehenneme çevirmemiz lazım. Buradan Galatasaray'ın çıkmaması lazım. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Teşekkür ederiz. Kendine.